Kiminle konuşacağız? Sözcü Televizyonu Dış Haberler Müdürü Burak Tatari bizlerle birlikte. Burak, hoş geldin.
Merhaba İrem.
Şimdi bir haritamız da var. Haritamızı da rica edelim gelsin. Neler yaşandı? Yani Orta Doğu'da evet bir yangın var ama bu yangın yayılıyor mu? Bölgede son gelişmeler neler?
Şimdi 2024 yılına girdiğimizde aslında bunun kötü bir yıl olabileceğini biliyorduk. 2023'ten itibaren Türkiye'yi de görelim istedim bu haritada ve grafik servisimize teşekkür edelim. Hayli detaylı bir harita yaptı. Türkiye yine bir ateş çemberinde. Aslında burada Türkiye'nin kuzeyinde, yine Karadeniz'in yukarısında, Ukrayna'da da savaş devam ediyor ve 3. yılına girecek. Şimdi bir adım atalım istiyorsan, hafif gelelim. Buradaki gerilim, en son gerilim İran ve Pakistan üzerinden. Ama yeni yıl başladığından bu yana zaten Gazze'de savaş sürüyor bir. Yemen'deki Husiler ticaret gemilerinin geçmesine izin vermiyor. 2. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere Yemen'deki Husileri vurdu ve vurmaya devam ediyor. Dün gece de yeniden vurdu. 3. Devam ediyoruz. İsrail ile Lübnan arasında karşılıklı saldırılar devam ediyor. Yetmemiş gibi İsrail Beyrut'ta bir saldırı düzenliyor ve Hamas'ın 2 numarasını orada öldürüyor.
Bölge tam bir ateş çemberi.
Tam bir ateş çemberi. Bir de etrafımıza bakalım. İran Suriye'yi vurdu. Halep ve çevresinde IŞİD hedeflerini vurduğunu açıkladı. Irak'ta ise Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin merkezi olan Erbil'i vurdu. Erbil yönetimi de çok sert bir tepki gösterdi. Ve devam etti aslında.
Peki gerekçe ne olarak açıklandı? Bir gerekçe var mı ortada?
Tabii var. Onu da izleyicilerle açık bir şekilde konuşalım. İran'da bir saldırı olmuştu. Sen de çok yakından takip etmişsindir. Kasım Süleymani, eski devrim muhafızları komutanının 4. ölüm yıl dönümünde Kirman şehrinde anma töreni düzenlenirken peş peşe iki bomba patladı ve IŞİD sorumluluğu üstlendi.
Çok sayıda kişi hayatını kaybetti.
84 kişinin hayatını kaybettiği açıklanmıştı. Çok sayıda kişi ve bunun üzerine de IŞİD sorumluluğu üstlense de İran dedi ki bu saldırının arkasında İsrail de var. Erbil'deki saldırı, Mossad karargahının vurulması da İsrail'e petrol sattığı iddia edilen kişinin vurulması da bunlara cevaptı.
Yani Mossad istihbaratı nedeniyle bu saldırıyı düzenlediğini söyledi.
Evet, sorumluluk tamamen IŞİD'de olamaz. Sadece IŞİD bizi vuramaz. İsrail'in bunda parmağı olmalı dedi. Şimdi İran'ın nerede olduğunu görüyoruz haritada. Hem Suriye'ye hem Irak'a hem de Pakistan'a olan saldırılar. Burada bir gövde gösterisi de yapıyor aslında İran. Diyor ki ben balistik füzelerimle oturduğum yerden sizi vurabiliyorum. Ve benim balistik füzelerim İsrail'e de ulaşabilir. Tel Aviv'i de Hayfa'yı da oturduğum yerden vurabilirim. Aslında böyle bir gözdağı da veriyor bölgeye İran. O açıdan da önemliydi. Burada peki ne yaptı? İran Pakistan'a gitti ve Pakistan'ı vurdu. Dedi ki burada benim bir ayrılık isteyen kişilerin de bulunduğu bir bölgem var. Belucistan bölgesi. Ve oradan bazı kişiler Pakistan'a geçmişti. Pakistan'da faaliyet yürütüyordu. Ben Pakistan halkına karşı bir saldırı düzenlemedim aslında. Oradaki terör örgütlerini vurmak istedim.
Açıklamasını yaptı ama Pakistan dedi ki bu bizim egemenlik haklarımıza bir saldırı. Tahran Büyükelçisini geri çekti ve bunun üzerine de bu sabah itibariyle İran'ı vurdu.
Hemen diplomatik adımlar atıldı bölgede.
Tabii diplomatik adımlar önemli. Hakan Fidan açıklamaları da önemli. Onları açalım çünkü Türkiye'nin arası hem Pakistan'la zaten uzun yıllardır iyi, İran'la da son dönemde iyi. 4 Ocak'taki İran saldırısı gününde normal şartlarda o saldırı olmasa ve ulusal yas ilan edilmese Cumhurbaşkanı Reisi Ankara'ya gelip Erdoğan'la görüşecekti. Şimdi Pakistan da İran'a diyor ki biz sizi yıllardır uyarıyoruz. Pakistan kökenli terör üyeleri var orada faaliyet gösteren Belucistan bölgesinde. Siz bunlara bir müdahale etmediniz, biz de onlara gereken cevabı verdik diyor.
Şimdi Hakan Fidan dedik. Hakan Fidan'ın açıklamaları da önemliydi. Tam ben yayına girmeden o açıklamalar geldi. 13-14 sularında gelen açıklamalarda her iki tarafla da görüştüğünü açıkladı. Ne dedi?
Her iki tarafla da görüşüyoruz dedi. İki kardeş ülke dedi, bu önemli. İki kardeş ülke arasındaki gerilimin düşmesi gerekiyor. Bölgedeki gerilimin düşmesi gerekiyor. Bir başka kardeş ülkede Irak dedi. Irak'ın da vurulmasından duyduğu üzüntüyü belirtti. Ve daha önce alışkanlık aslında alışa geldiğimiz, yani Ukrayna krizinde araya girdiği gibi burada bir araya girme denemesi olabilir Pakistan'la İran arasında. Bundan rahatsızlık duyan tek ülke Türkiye'de değil. Suudi Arabistan da son dönemde İran'la bir Çin arabuluculuğunda diplomatik temaslar yürütüyor. O yüzden aslında diğer ülkeler de bu gerilimin düşmesini istiyor. Türkiye de burada üzerine düşeni yapmaya hazır olduğunu duyurmuş oldu.
Peki şimdi Kızıldeniz meselesine gelirsek, hep diyoruz ya bölgede önemli. Neden önemli? Bu kadar neden önemli? Yani Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere bölgede ne istiyor mesela?
Evet, aslında şunu istiyor. Yine bir adım atacağız buraya. Çok kritik bir nokta tabii ki. Hani hep stratejik önemli olduğunu söyleriz ya. Kızıldeniz'in girişinde Yemen ve Yemen'in batı kıyısını İran destekli Husiler kontrol ediyorlar. Dünya ticaretinin %12'si buradan geliyor, ilerleyip Süveyş kanalını geçip Akdeniz'e çıkıyor.
Ticaretin kalbinin attığı yer.
Kesinlikle %15 çok ciddi, dünya ticaretinin çok önemli bir yüzdesi. Şimdi Yemen'deki Husiler de diyor ki İsrail Gazze'yi vurmayı sürdürdükçe biz buradan ticari gemilerin geçmesine izin vermeyeceğiz ve bunları vuracağız. Vurdu da ne oldu? Onlar ticari gemileri vurunca gemiler buradan geçemez oldu. Bu sefer bütün Afrika kıtasını dolaşıyorlar. Güney Afrika'nın ucundaki Ümit Burnu'ndan dolaşıp Afrika'yı tekrar geçip ondan sonra Cebeli Tarık üzerinden eğer Doğu Akdeniz'e gelecekse o gemilerin gelmesi gerekiyor. Şimdi tedarik süreleri uzuyor, yakıt maliyeti artıyor, tüm maliyetler artıyor ve bunun da petrol fiyatlarını iki kat arttırması uyarısında bile bulunulmuştu. Dolayısıyla Amerika Birleşik mesafe çok uzuyor, yakıt giderleri artıyor.
Çünkü mesafe uzuyor alternatif güzergahta. Artıyor.
Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de tek tabii sebep bu olmasa da aslında İsrail'e destek çıkma gibi bir sebep de var burada. Dolayısıyla bu ticari gemileri Yemen vurduğu sürece de biz de Yemen'i, oradaki Husileri hedef alacağız dedi.
Peki, bölgeye dair aktarmak istediğin son bir gelişme var mı?
Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Anlık değişebiliyor çünkü.
Peki, o zaman hemen bu bloğu kapatmadan şunu da sormak isterim. Dün seninle yine bu stüdyoda bir yayın yaptık biz.
Evet.
Uzay yolculuğuyla ilgili bir yayın yaptık. Ve gece saatini de heyecanla bekliyorduk. Hatta özel yayın hazırlandı, bekledik, takip edecektik, konuşulacaktı.
Evet.
Ama bir şey oldu. Ne oldu? Ne yaşandı? Nedir son süreç?
Şöyle ki bir gün ertelenmiş oldu aslında. Hepimizin heyecanı neyse bugün aktarmış olduk. Aynı yayın bu gece yapılacak. Sen de duyurursun herhalde, izleyicilerle paylaşırsın.
Yine saat aynı mı?
00.49'a alındı bu sefer 01.11'den. Şunu söylemiştik, Cuma öğlen saatlerinde uluslararası hava istasyonunda olması bekleniyor. Bu sefer o da cumartesi öğlene aktarılmış oldu. Ufak bir teknik arızadan kaynaklandığı ve bu tip durumlarda riske girilmediğini aktardı yetkililer.
Bir hava şartları da konuşuldu Burak.
Hava şartlarından da bahsediliyor.
Bir teknik arıza, hem kapsüldeki bir arızadan bahsedildi hem hava şartları, her ikisi de mi vardı?
Her ikisi de birlikte. Bir de şunu tabii ki böyle ertelemelerin sık sık olduğunu aktardı yetkililer. Hani ilk değil, en ufak bir riskin olması durumunda tabii uzaya yollanan astronotlar var. Hemen bu önlem alınıyormuş ve bunun önemli bir şey olmadığı ve bu akşam da bir sorunun beklenmediğini söylediler. Sen dün sormuştun, burada izleyicilere de aktaramadık. Neleri götürüyor astronot yanında diye.
Evet, neler götürüyor? Bir şeyler götürüyor.
Türk bayrağı, aile fotoğrafları, yine Yörük kültüründen bazı objeler ama asıl o bitki çok teknik bir şey.
Neymiş o bitki?
Tuz Gölü'nde yetişen endemik, yani sadece dünya üzerinde Tuz Gölü'nde yetişen Parvula isimli bir bitki.
Parvula.
Parvula isimli bitki, yani yerli ve milli bir bitki. Parvula'yı götürecek. Onun da uzay ortamındaki tepkilerini bilim insanları merakla bekliyorlar. O ortamda neler olacağı tabii ki.
Peki, çok teşekkür ederim bu detaylar için de.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Burak Tatari bizlerle birlikteydi.